Efendim Ankara'nın Nallıhan ilçesinde önceki gün kontrol altına alınan yangın ne yazık ki farklı bir noktada yeniden alevlenmişti. Dün yangını söndürmek için ekipler seferber oldu. Yangın Yönetim Merkezi'nde çalışmaları takip eden Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yangının kontrol altına alındığını açıkladı.
Ankara'nın Nallıhan ilçesindeki ormanlık alanda otuz Ağustos'ta çıkan yangın kontrol altına alınmıştı. Ancak bölgeye yakın Beyalan Mahallesi Bürmece bölgesinde yeniden orman yangını çıktı. Yerleşim yerlerine de yakın olan yangın rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüdü. Yangına havadan ve karadan müdahale edildi. Köylüler de söndürme çalışmalarına destek verdi. Nallıgölcük ve Beyalan mahalleleri boşaltıldı.
Geldiğimizde zaten köyün üst tarafına kadar inmişti yangın. O anda korkudan ağladım. Yapacak bir şey yoktu yani. Ondan sonra ekipler, helikopterler, uçaklar başladı yardıma.
E, ateşini, ferini söndürerek sabahtan itibaren inşallah e, soğutma faaliyetlerine geçeriz diye amaçladık.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de yangının başından itibaren yangın yönetim merkezinde takip etti.
Şu an itibariyle yangın çevrelenmiş durumda. İki tane köy var yangınla alakalı. Biri Beyalan ve biri Nallıgölcük. Ama güzel bir taraf var. E, şu an rüzgar e, köylerden yangına doğru esiyor. Yani köyle, yangına doğru, köylere doğru gelen bir yangın yok. Bundan dolayı bu bir avantaj.
Herkesin seferber olduğu yangını söndürme çalışmaları saatler sonra sonuç verdi.
Nallıhan'daki yangında dört yüz elli kişilik bir ekip çalıştı ve şu anda yangın kontrol altında. Soğutma çalışmalarının ise gün boyu sürmesi bekleniyor.
Merkezde oturuyorum ben. Yangını e, olduğunu gördük. Belli bir nokta, belli bir mesafeyi söndürebildiğimiz kadar söndürdük. Daha sonra işte personel ekibin gelmesini bekledik, profesyonel ekibin. Onlar geldi, onların sayesinde yangını söndürdük.
Ankara Büyükşehir Belediyesi de yangına müdahale eden ekiplere ve vatandaşlara sıcak yemek dağıttı. Yangının çıkış nedeni araştırılırken bölgede soğutma çalışmaları sürüyor.